üç D Experience platformuna web tarayıcınızdan ilk kez eriştiğinizde sizi karşılayan ve aynı şekilde birkaç önemli özelliği vurgulayan bir dashboard ile karşılaşacaksınız. Uygulamanıza bağlı olarak sizin için otomatik oluşturulan bir açılır menüden varsayılan tabloları da bulabilirsiniz. Ayrıca başlangıçta kendi rolünüze odaklanan içerik ve araçlarla dolu dashboardlar oluşturarak platformdaki deneyiminizi özelleştirebilirsiniz. Şirketinizdeki uygulamaları dashboard'unuza eklemek için bir uygulama bulmanız yeterlidir. Sol üstteki logoya tıklayarak X-Design gibi web tabanlı zengin bir uygulamayı kontrol panelinize sürükleyip bırakın ve istediğiniz boyuta ayarlayın. Yüklemek için herhangi bir efor sarf etmeyin. Bunun gibi dashboard'unuza istediğiniz uygulamaları ekleyebilirsiniz. Örneğin logonun üst çeyreğinden sosyal ve işbirlikçi uygulamalar bulacaksınız. Tüm içeriklerinize hızlı erişim sağlayabileceğiniz bir alan oluşturabilirsiniz. Favori veya düzenli olarak erişeceğiniz uygulamaları depolayacağınız yer mi düzenleyici, sık kullandığınız içeriği düzenlemek için mükemmel bir araçtır. Ayrıca tüm bu uygulamalar birbirleriyle etkileşimlidir. Örneğin içeriklerinizi üç D Space uygulamasından doğrudan X-Design içerisine sürükleyebilir ve tasarıma devam edebilirsiniz. Belki başka bir sekme kullanarak organizasyonunuzdaki topluluğun erişebileceği bir gönderi, soru, fikir ve daha fazla içerik akışı sunabilirsiniz. Collaborative Tasks, üzerinde çalışmakta olduğunuz tüm mevcut gönderilerinize anında erişim sağlar ve ekibinizin geri kalanıyla işbirliği yapmayı kolaylaştırır. üç D Experience platformu, özelleştirilebilir dashboardlar ile istediğiniz şekilde ve istediğiniz zaman yalnızca bir web tarayıcısı ve internet bağlantısı ile ulaşılabilir olma esnekliği sunar.